Herkese yeniden merhabalar. Çok güzel soslu bir börek tarifi vereceğim. Bu sosu mutlaka yapın. Böreklerinize inanılmaz lezzet katıyor. Şöyle üç yemek kaşığı dolu dolu tereyağı erittim. Erittikten sonra bir yemek kaşığı dolusu un ekledim. Unu bir dakika boyunca kavuruyorum. Bu sosla birlikte hem çok lezzetli olacak börekleriniz hem de çıtır çıtır olacak. Bir dakika boyunca iyice kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Şöyle akışkan bir kıvam oluyor ve unun çiğ kokusu gidiyor. Hemen ocaktan aldım. Bir çay bardağı dolusu süt ekliyorum. Sütümüz de ılık olmalı ki tereyağımızı dondurmasın. Tekrar karıştırıyorum. Ve içine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Süt eklemeseniz de olur arkadaşlar. Süt, sütsüz de bu kıvamı aldırabilirsiniz. Süt de biraz daha böyle bereketli olduğu için süt de ekledim. Bir kilo ıspanağımı temiz yıkadım. Yıkadıktan sonra doğradım. Üzerine iki adet soğanı robota attım. Siz dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Soğanların suyunu sıktıktan sonra ıspanağımı ekledim. Lor peyniri ekledim. Karabiber, pul biber ve tuz ekledikten sonra tekrar iyice karıştırıyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Hazır yufka kullanacağım. Dilediğiniz marketten hazır yufkayı alabilirsiniz. Ee, herhangi bir yufka olabilir. Şöyle altı adet hazır yufka kullanacağım. Yufkalarımı açıyorum tek tek. Hazırladım bu harçtan her tarafına sürüyorum. İyice ıslatıyorum. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. İster dondurun, isterseniz hemen pişirin. Dondurursanız da dolaptan çıkardıktan sonra çözdürmeden de e, pişirebilirsiniz. Şimdi iki taneyi de donduracağım, onu da göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Sostan iyice sürdükten sonra e, daha sonra üzerine ıspanaklı harçtan da bol bol döküyorum.
İsterseniz yufkalarınızı ikiye bölüp rulo şeklinde sarabilirsiniz. Yufkamın her iki kenarından biraz katladım. Çok fazla katlamayın ki çok küçülmesin. Ve en baştan başlayıp rulo şeklinde sarıyorum. Bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi hem çok kolay hem çok pratik. Tek yorulacağınız iş ıspanağı yıkamaktır. Gerisi hepsi çok kolay oluyor. Çok da pratik oluyor. Hemen yufkayı gördüğünüz gibi çok fazla sıkmadan sarmaya çalışıyorum. Ve şöyle sadece ikiye katlıyorum. Gül böreği şeklinde de katlayabilirsiniz. Tepsime yağlı kağıdı serdim. Daha sonra içine sırayla böyle böreklerimi sarıp içine koyacağım. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Yufkamı sosla iyice sosladıktan sonra harcını döküyorum. Her iki taraftan da hafif katlıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Bundan bol bol yapıp dondurucuya atabilirsiniz. İnanılmaz pratik oluyor, inanılmaz kolay oluyor. Elinizin altında sürekli bulunuyor ve ıspanağı sürekli sürekli yıkamak ve yapmak zorunda da kalmazsınız. Hemen aynı tavanın içine bir adet yumurtanın sarısını koydum. Akını koymadım. Sarısını, iki yemek kaşığı süt ve üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledikten sonra böreklerimin üzerine bolca sürüyorum. Her tarafını ıslatacak şekilde sürüyoruz. Özellikle uç kısımlarına sürüyoruz. Oraları biraz kuru oluyor. Oraları bol bol, uç kısımlarını bol bol ıslatıyoruz. Ve isteğe bağlı üzerine susam serpiyorum. Böreklerimi yüz seksen beş derecelik fırına atıyorum. Ee, orta fırının orta kısmına koyuyorum. Altı üstü her tarafa eşit bir şekilde pişene kadar piştikten sonra fırından alıyoruz.
Börekleri fırına verdikten sonra kalan iki adet yufkamın üzerine kalan sostan hepsini sürüyorum. Bol bol sürüyorum. Ve biraz susam serpip dondurucuya atıyorum. Donduktan sonra poşetlere koyuyorum. Dondurucuda kalıyor. Dilediğim zaman çıkarıyorum. Hiç çözdürmeden e, fırına atıyorum. yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Bu da bu kadar. Elimizin altında hazır hazır bulunuyor. Diğer böreklerimiz de pişti. Üzerine biraz tereyağı sürdüm. Çok çıtır çıtır oldu. Birazcık tereyağı sürdüm yumuşaması için. Ve istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte ve küçüklükte hemen size göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli oldu. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli oldu. O sostan mutlaka yapın. Deneyin, göreceksiniz farkını. Sanki hazır alınmış gibi inanılmaz lezzetli oluyor. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.